Çıkabilecek misin Eymen? Bak fil var orada, gördün mü fili? Hadi bakalım. Çık bakalım. Hadi çık bakalım, dene. Hadi bakalım Eymen. Hadi çık anneciğim. Hadi bebeğim. Evet arkadaşlar, videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Evet Eymen'cim, çık bebeğim. Aferin sana. Bay bay. Aferin sana Eymen. Aferin. Kaybolma. Oradan mı çıktın? <laughs> Kocaman burası ya. Bak bak tren var. Bak çok küçük trenler de var burada. Hadi kay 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 anneciğim. Oo, kay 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 bebeğim kay. Kay oğlum kay. Oo, ne güzel kaydın Eymen. Bir daha çıkacak mısın? Bir daha çıkacak mısın? Gidelim, inelim mi? İnecek misin? Eymen, çıktın mı bakayım? Aferin sana. Bay bay yap. Aferin sana. Dikkat et, dikkat et. Bak Eymen, burada kimse yok ama bak ne kadar güzel balıklar var bak. Gördün mü? Gel çıkarayım ayakkabılarını. Bunu da ver. Hadi geç. Yavaş dur, çıkmadı çıkmadı, bekle. Bekle oğlum, bekle. Hadi geç. Bak. Bak çok güzel balıklar var burada. Bak Eymen bana bay bay. Görüşürüz. Dikkatli oynama, tamam mı, yine de sıcak mı?